Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Sırbistan çıkış, Macaristan giriş kapısı şu anda bu şekilde. Ee, <clears throat> yaklaşık olarak dört kilometre kapıya kadar. Muazzam bir kuyruk. Yani Röszke kapısı, Röszke Sırbistan, Macaristan giriş. Pek tavsiye etmem yani buradan gelmeniz ama tabi alternatifler de var. Onları da aktarayım. Ee, ilk olarak en güzel alternatif Bački Breg. Tıklım tıklım her yer. Gördüğünüz üzere üç şeritte dolu. Burası bu şekilde kapı. Arkadaşlar ta ışıkların olduğu yerde. Evet, dediğim gibi Bački Breg'i seçebilirsiniz arkadaşlar. Bački Breg e, <clears throat> telefonunuzda navigasyona verirseniz B A C K I Bački Breg diye B R E G. Arkadaşlar Sırbistan'ın biraz daha öbür tarafına doğru yönlendirir sizi. Otoban yok tabi gümrüğe kadar. Gümrükten sonra da bir yetmiş kilometre yine otoban yok. Macaristan'a giriş yapıyorsun tekrar. Ama ondan sonra tertemiz bomboş bir otobana denk geliyorsun Budapest yoluna kadar.
O sınır kapısı boş olabilir. Yani Tom, Tompa sınır kapısında seçmem derim, seçmeyin derim. Çünkü orası da aynı şekilde. Tıklım tıklım. Röszke iki var tabii. Röszke iki de aynı şekilde tek kapı olduğu için çok bekletiyor. Yani en mantıklısı Bački Breg oluyor. Bunu da size buradan aktarayım. Tekrar beraber olacağız arkadaşlar.
Birader nereye gidiyorsun? Sabaha kadar buradaydık ya. Aman abi.
Estağfurullah, buyur abi.